Evet arkadaşlar, e, şimdi bu strafor kovanımızı balını alıyoruz, bahar balını. E, alt katını iki, dört, yedi, dokuz çerçeve girdim. iki ile dört ham. E, dört ile yedi kabarmış. iki çerçeve bölme yaptım. iki çerçeve de buraya ayırdım. Onu da üst kattaki anaya vereceğim destek olarak. Altın durumu güzel. Üstünde ballarını alıyorum. Ee, şimdi çıta e, video çekmek aklımıza geldi. Ara verdik. Bir çıtasını aldım ben. Strafor kovandan aktarmıştık bunu, hatırlarsınız. Güzel de balı var. Sırlamaya bile başlamış. Ama sırlamasını beklemeyeceğiz. Çünkü bağa gidecek bu artık birkaç gün içinde götüreceğiz. Ve bunların e, içinde ben yeteri kadar bal buluyorum. E, dolu dolu yanlarda kapaklarında dolu dolu balları var. Herhangi bir durumda emergency olarak kullanabilir. Kemerleri de tam bu arıların. Maşallah şuna. Gördüğünüz gibi tam dolu. Kademeli olarak sağıyorum ben balları. Ee, üçer kovan, üçer kovan. Ee, çünkü sağıyorum e, ballarını, kabarmış peteklerini tekrar kullanıyorum diğer kovanlarda. Mecburen e, kademe yapıyoruz. Yani hepsini aynı anda almıyoruz. Bunu yavrulu çekmişiz yukarı, bakın duruyor. Bunu almayacağız, kalsın. Boş çünkü. Maşallah. Lan.
Ayın kaçı bugün Mine? yirmi iki, yirmi iki Mayıs değil mi?
yirmi iki. Evet.
Artık kestaneler yavaş yavaş açmaya başlar. on üç gün sonra ama geçen yıl yirmi beş Mayıs gibi açmıştı. Ben de çarşamba günü falan muhtemelen ayın yirmi beşi gibi çekerim herhalde. Daha hiç saymadım kaç kovan götüreceğim ama on beş kovan falan götüreceğiz herhalde. Ee, bitti. Evet. Ee, üç, dört, altı çerçeve bal verdi. Bal, bahar balı. Dolu dolu çerçeveler. Öyle boş çerçeve değil. Tabii daha devam ediyor. Bu üst katta da ballı çerçeveler var. Onları da alacağız. Göster üst katı. Şimdi bunu da artık on çerçevelik kovan şekline vereceğiz. Çünkü bunun anası çiftleşti. Şöyle fazla ballarını alacağız. Bu polenli ballı. Aslında bu çıtayı bir temizleyebiliriz. Bu çıta bir temizlensin.
Bildiğiniz üzere e, çift analı çalışıyorum ben e, bu kovanımda. Üst katta ana, arada Snow Grove tahtası, orta ballık, altta da gene anası var. Üstte yeni anası var, altta eski ana var. E, normalde planım alttaki anayı da yenilemekti ama sezon yetişmedi. Üstlerde bir tur e, ana çiftleştiremedim. Boş, boşa attık yani, boşa gitti. O yüzden bu kalsın ballısı olarak. Ballı çıta kaldı. Bunun yanına bir tane ham koyuyoruz. Bu üstlere de aynı şekilde e, iki, dört, yedi, dokuz yapacağım. Bir tane kapalı yavru. Bunu da alt kattan çekmiştim. Kapalı yavru koyalım. Bunun yanına bir tane kabarmış koyalım. Evet, boş kabarmışını koyuyoruz yanına. Evet. Yanlış yaptık. Alt kata karıştı bak. Yer değişecek. üç yavrulu, dört kabarmış. dört kabarmış. Şurada
Neden kapıda birikmişler böyle?
önünde duruyor şu anda. Bir de silkeliyoruz ya içinde. O yüzden. Şurada ya, kendi yavrulu bir tane çitesi var onun. O da yavrulu. Bak, bu da yavrulu. Kendi işi yavrulu. Bunu koyalım ortaya. Bu ballı çitesi. Şuraların birini alacağız ama hangisini alacağız? Evet, ballısı. Bu ballıyı.
Oo, nasıl bal akıyor bak, görüyor musun? Bak nasıl bal geliyor bak. Bak. Çıta temizleme amaçlı alıyorum bunu. Gördüğünüz gibi nasıl bal bulmuş.
Ben de şuranın bir fotoğrafını çekeyim.
Evet. Bu alt kattan direkt çektiğim çıta. Bakın nasıl koyuyorum. Kokular aynı olduğu için. Altı. Göster bak, kargaşa var mı? Bu da alt kattan çektiğimiz. Bunu da koyuyoruz. yedi. Şöyle yediye kabarmış koyacağız. Allah Allah. İçine kabarmış var. yediye kabarmış.
Baba şuraya baksana ya. Şu uçan arılar peki?
Silkeledik ya içine arıları. Bir de bal şey yaptık. Şunu da yanaştıralım. Buna konağımı koyalım. Kapatalım hemen bunu. Nerede şey poşeti?
Burada.
Çekin. Sonra veririz. Şimdi şerbeti silkeledim ya ben bunu.
Evet.
Onun kokusuna abi kendini kollama gitti. Dışarı çıktı. Evet. Bir tane ham sonra vereceğiz bunu. Gördüğün gibi yanlış yaptık. Videoda görünsün diye silkeledik.
Tıkandı.
Evet. Hepsi kokuya geliyor bu.
Az önce baktığımız kovana şöyle göstereyim.
Babam yağma diye düşündü ama oğul girmiş.
Aynı kovanın üstüne giriyor değil mi? Bölme vardı orada.
Evet. Burada bölme vardı.
Yapacak bir şey yok, ayıramadık yani.
Kapağını kapattık ama büyük ihtimalle anası içeri girmiş. Herkes içeri giriyor şu anda.
Ee, biz çalışırken
Toplansın diye şöyle tahta da koyduk. Biraz toplandı ama.
orada yoktur ana. Bir bakayım orada var mı ana bakayım ya. Varsa anasını bari alalım.
Bizim kovandan bir oğul mudur?
Olabilir. Ana yok mu? Ana girmiş içeri.
Video çekerken şöyle balı babam biraz sallayınca herhalde oğul da kokusunu alıp geldi büyük ihtimalle. Oh.
Şöyle bir havalansın bakalım. Şöyle bir görelim. Hani bunu biz yapmaya çalışsak beceremezdik yani. Bu kovanda çalışıyorduk biz, video çekiyorduk. Ben böyle e, bir tane yeni bal gelmiş petek vardı. Şöyle bir sallayayım dedim. Sallayınca bir anda her yer arı oldu. Dedi ki yağma yiyoruz. Kapatalım. Hemen apar topar kovanı kapattık. E, burası komple arı oldu. O arada ana girmiş içeri. Bu arı burada sürekli kanat çırpıyor bunun etrafında. Ağzını kapattım. İçeri giremiyor. Ama toplanmıyordu. Bu kovanın etrafında boyuna ananın kokusuna dolanıyor. Artık bunun içinde de ana vardı. Kendi anası da var. Buna yapacak hiçbir şey yok. Ayıramayız yani. Açtım kapağını, girdi artık. Kendisi karar verecek.
Ya içeridekine kesecek anayı ya da tekrar oğul verecek. Yarın ortalık tenhalaşınca bakacağız tekrar. Onu da videoya çekelim. Arkadaşlar dün bu kovanımızın balını almıştık. Ee, bal alırken bir kargaşa yaşadık. Ee, tahmini kendi kovanımızdan çıkan bir oğul. Ne, hangi kovandan çıktığını bilmiyoruz, daha bulamadık. Bakım sırasında mutlaka rastlarız. Ee, bu analı kovana girdi. Engelleyemedik girmesini. Biz fark etmedik. Yağma oluyor gibisinden an, algıladık. Fark edene kadar aslında ana girmiş içeri. Sonra ağzını kapattık yağma oluyor diye. E, ağzını kapatınca da bütün arı burada toplaştı. Sonra biraz dikkatle baktım ki ben yağma değil, oğul arısı. Çünkü bir kargaşa yok, acelecilik yok. E, o yüzden baktım ki ana içeride sürekli arılar kanat çırpıyor ana kokusunu dağıtmak için. Ben de açtım kapağını, hepsi girdi bu kovana. Şimdi e, bakacağız ne durumu e, göstermek için arı yoğunluğunu. Zaten arı var da bunun içinde. Şöyle hem peteğini tamamlayacağım bunun, bir tane petek ek. Bunu merak ettiğim şimdi benim e, bu kovanda hangi anayı seçeceği, nasıl olacağı, ana yoğunluğu, arı yoğunluğunu görüyorsunuz. Bu son çıtası. Ama e, bu yoğunluk önemli değil. Çünkü alt kata yönlendirebiliriz bunu. Şu anda e, ananın, içerideki ananın, ana, iki tane ana var içinde. Bir şekilde kararı versinler. Evet. Ve de bizim kovanlardan geldiyse belki de çiftleşmiş ana. Boyalı olma ihtimali, boyalı anayı görürsek. Bakın hep birikiyor sağda solda arılar. Bu da komple günlük. Buna zaten alttan vermiştik. Şu anda kontrol sebebim sadece ana görebilmek bu kovanda benim. Göremezsem alt kattan çektiğim günlükler var zaten.
Ee, şöyle bakıyoruz. Yok, meme başlatmamış da. E o kargaşada bizim analar ziyan oldu ikisi de. Maşallah şuna bak. Şimdi anasını göremedim. Ben bunun notunu alacağım buraya. Ayın yirmi üçü. yirmi üç dün günlükleri vardı. Oğuldan sonra karıştı tabii. yirmi üç sıfır beş. Ee, oğul girdi. Girdi, ana görülmedi. Görülmedi. Bunun kontrolünü yapacağız. Eğer meme yapmaya devam ederse, bu meme yaparsa günlüklerden, ben buna çiftleşmiş ana vereceğim. Hiç şeyini beklemeyeceğim. Ya da yeni yaptırdım. Bu katta baya baya ağırlaşmış. Oğul anlaşılan boş gelmemiş. Balıyla gelmiş. Evet, gördüğünüz gibi bu e, kovanımız oğul girdi ama daha hiçbir şey yolunda değil. Bakacağız. Belki bizi ileri atacak. Daha iyi bal verecek. Belki de e, anadan dolayı bizi geri atacak. Bilmiyoruz artık. Sonuçta iyi bir şey, istediğimiz bir şey değil. E, ne yapacağım ben bunun? Anasını gördüğümde, yavruladığında ben bunun e, çok fazla tarlacısı var şimdi. Arısı var. Bu kapağını kapatıp alt kapağını atacağım. Buradaki fazla tarlacı arıları bal katına yönlendireceğim. Bunun girişini diğer taraftan vereceğim. Önünden ya da sağ tarafından. O şekilde bu arıyı da rahatlatmış olacağım. Yoksa bu yoğunlukta bu da çok durmaz, anası varsa oğul yapar yani. Ya bulek olur ya oğula gider.